Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Orta koridorda Ziggs oynuyoruz. Karşımızda Veigar var. Elomuz Plat 4. Plat 3'e çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Bu maçta bana alt koridorda Jin ile Furkan eşlik ediyor. Selamlar dostum.
Merhaba.
Furkan'la birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim. Oyunun bu kısmında muhtemelen farm ağırlıklı geçeceğinden buralarda kayda biraz ara vereyim. Ondan sonra aksiyonlu kısımlarda devam ederiz. Hadi bakalım. Evet dostlar, şöyle alt koridora doğru gidiyoruz. Bir ultimizi sallayalım. Olur mu? Olur mu? Bir de bence şurada bir Swain var. Swain'e doğru da bir hafiften ilerleyeyim. Şu çalıya bir sallayacağım. Tutarsa tutar, tutmazsa buradan resetimizi alalım. Fena olmadı bizim için, bir kill çıkardık. İş görür diyelim. Hadi bakalım, devam. Dostlar şöyle Nasus'la bir mücadeleye giriştik. Bizim takım geliyorum dedi. Ben de şöyle bir kayda gireyim dedim. Çıkartabilir miyiz diye bakıyorum. Maalesef hayır. Aşağı doğru bir gideyim. Burada birkaç problem var gibi gözüküyor. Eyvah eyvah eyvah. Z yukarı gitti. Neyse tamam sorun değil. Hadi bakalım farma devam. Dostlar şöyle orta koridordan devam edelim. Burada Nasus'u biraz darladık. Bir şey çıkartabilir miyiz bilmiyorum ama biz darlamaya devam edelim. Nasus'u şöyle hafif hafif. Tamam, Nasus'tan bir ulti geldi. Sorun yok. Şunları şöyle bir göndersem, ben de şöyle bir flash atsam buradan acaba nasıl çıkabiliriz diye potlarımı da basayım. Zed de bu arada gelirim dedi. Belki bu sefer Nasus'u çıkartabiliriz diyeceğim. Şöyle bir sallasam. Tamam, sorun yok. Eğer Nasus geri dönüyorsa bu işime gelir açıkçası. Gel Nasus. Garen geliyorum dedi mi de. Tamam. Eğer Garen de gelirse bence biz bu Nasus'un kulesini alırız beraber Garen'le birlikte. Hadi Garen. Evet, Garen'in şeyinden <laughs> faydalanıp ben de bir tane kuleye bir vuruş yapayım. Garen'le birlikte şurayı biraz zorlayalım. Ondan sonra bakalım bu kuleyi çıkartabilecek miyiz? Muhtemelen Nasus şu anda yardım istiyor diye düşünüyorum. Hızlıca Garen'le birlikte kuleye vurmaya başladık. Vay, sol tarafta şöyle bir adım geriye atacağım.
Abi Metin 2'de o serverde böyle salak.
Tamamdır. Hadi bakalım. Devam. Furkan alt koridorda. Ben de oraya doğru gidiyorum hızlı bir şekilde. Şöyle bir de ultimi sallayayım. Bunlar buradan çıkabileceklerini mi sanıyorlar acaba? <laughs> Furkan orayı temizler diyeyim. Hiç fena olmadı bizim için. Bu arada bir üst koridora gitmiştik. Orada maalesef Vi ve Veigar birleşip beni bir kestiler. Ancak onun dışında oyun fena gitmiyor. Dakika 15'te 115 farmımız, 2-1-1'de skorumuz var. Takımın skoru da 13'e 8. İş görür dostlar diyelim. Ejderimizi alalım. Ortadan devam ederiz.
Furkan şurada Veigar'ı yakaladı. Ben de oraya doğru gidiyorum. Burayı bırakmayalım. Burayı bırakmayalım. Hadi. Hadi karma. Haydi. Haydi. Evet. Evet. Furkan yakaladı. Bu iş olur. Garen orada. Ben de oradayım. Şöyle bir bakacağım. Veigar'a doğru gidiyorum. Şuradan Ezreal burada. Tamam Ezreal. Vi'yi da çıkardıklarına göre bence burası tamamdır artık. Bizim durumumuz hiç fena değil. Hop. Haydi Z. <laughs> Güzel oynadık burayı. Hadi bakalım. Tamam, devam. Evet, Furkan gelirim dedi. Biraz uzakta kaldılar. Furkan, Vay geliyor. Tamam. Garen de bizle birlikte. Burada bir şeyler yapabilir miyiz diye bir bakacağım. Şöyle Garen'in peşine takıldım. İlerliyorum. Bir şey çıkacak mı? Muhtemelen hayır. Tamam, sorun yok. Devam. Buradan Ezreal'ı bir alalım. Ezreal'ı bir alalım. <laughs> Hızlı bir giriş oldu. Ezreal üstüme atlamanın iyi bir fikir olduğunu düşünüyordu. Ben şöyle devam edeceğim. Şuraya bir bomba sallayayım. Bir şey çıkartabilir miyiz? Hayır. Alt koridora gidiyorum. Aşağıya iteceğim. Bunun dışında şu anda oyun gayet temiz gidiyor. Dakika 18'de 131 farmımız, 3-1-5'te skorumuz var. Takımın skoru da 20'ye 10. Bizim için fena bir oyun olmadı. Takım da gayet güzel işini görüyor diyelim. Devam. Dostlar, ortada bir kavga var. Ben de oraya doğru gidiyorum. Bir şey yakalayabilir miyim diye bakacağım. Benim buradan kaçmam lazım sanki. Garen orayı kapattı. Ben de şöyle bir bomba sallasam. Tamam, iş görür diyelim. Vi'yi çıkarmayı başardık. Zed buralarda bir şeyler yapıyor. Ancak ben şu kuleye biraz odaklanayım. Evet, bu kulenin işi tamamdır dostlar diyelim. 14 saniye sonra ultim var. Aslında onu bekletiyorum. Veigar atmak istiyorum ama onu. 7 saniye. 3, 2, 1. Haydi Veigar. Tamamdır. Veigar'ın işi de tamam olduğuna göre. Nasus'u da bu arada kendi haline bırakmışız gibi bir şey oldu. Şöyle şuradan devam edelim. Şu inhibi de çıkardık mı bence bu iş tamamdır. Dönelim, bir alışverişimizi yapalım. Kayda devam ederiz. Evet dostlar, Nasus'a doğru geliyorum. Yakalayabilir miyiz diye bir bakacağım. Nasus'u bir kovalayalım biraz. Evet. Bana bir yardım var mı? Bana kimse yardım etmiyor. <laughs> Hadi bakalım. Çıktık. Nasus'u besledik. Neyse, nazarlık olsun. Sorun değil. Devam. Şurada Veigar'ı gördüm. Ona bir bakmak istiyorum. Aha. Vay gelmiş. Tamam, o da olur. Hadi bay.
Hayır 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 hayır. Hop Veigar. Kaçışımız yok belli ki. Savaşarak gidelim bari. <laughs> Tamam, sorun değil. Devam. Evet dostlar, son savaşımızı vermek üzere şöyle ileriye doğru çıkıyoruz. Takım burada komple. Ezreal'a bakıyorum. Bir şey yakalayabilir miyiz diye. Nasus burada. Bence buradan çıkışı yok Nasus'un. Buradan işi biter diyelim. Tamam. Vi'ın da işi tamam. Garen zorluyor. Ben de onun peşine takıldım. Bir şey çıkartabilir miyiz diye. Ezreal'a bir değdirebilseydik o bombayı iyi olurdu. Zed de bizim aramıza katılırsa bence hızlı bir şekilde bu oyunu kapatabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir üst koridora bir destek. Şuradaki inhibi de alalım. Durumumuz hiç fena değil. Dakika 26, 6-4-9 skor, 168'de farmımız var. Şimdilik iş görür gibi dostlar. Kuleye çalışacağım. Burası da tamam. Artık karşı takımda son direnişini vermek zorunda. Ancak maalesef bir işe yaramayacaktır. Furkan eline sağlık. Teşekkür ederim diyeyim. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.